Hoş geldiniz. Bir Avrupa haftasını daha geride bıraktık. Çarşamba günü Beşiktaş kazanmıştı. Dün üç temsilcimiz sahaya çıktı. Galatasaray Tottenham karşısında çok iyi bir galibiyet aldı. Ardından Fenerbahçe A Z Alkmaar deplasmanındaydı. Sarı lacivertliler üç bir mağlup oldu ve aynı saatlerde de Başakşehir Kopenhag deplasmanındaydı. Bu sezonun üçüncü maçlar sonunda UEFA Konferans Ligi'ndeki ilk puanıyla tanışmış oldu. Zeki Murat Göle'nin dediği gibi sezonun belki de en kötü maçlarından biri. Özellikle ikinci yarıda çok ciddi bir düşüş vardı Fenerbahçe'de. Bunun gerekçeleri neler?
Şimdi hoca tribünde bir önceki maç atıldığı için. E bakıyorum şimdiki yönetim, bilmiyorum ben bunu çok anlayamıyorum. Anlayan varsa da bana anlatsın. Şimdi sizin bir maçınız var. Bir Avrupa Ligi maçı. Kadronun açıklandığı saat yirmi bir kırk yedi. Hı hı. Saat yirmi sıfır yedi'de de e, As Başkan Sayın Acun Ilıcalı'nın açıklamaları var gündemle alakalı. Ya bir kişi demiyor mu? Bugün bizim A Z maçımız var ya.
Doğru.
Türkiye'yi unut yani, İstanbul'u, ligi neyse konu. Bugün yani ne yönetimin maça konsantre, ne hocan zaten kulübede değil atılmış. Yani kulüp kimliği adına beni üzüyor yani. Hem yok.
Evet, çok doğru yerden girdim bence Senat. Futbolcuları sahanın o çizgilerinin dışına çıkarmamak gerekiyor.
Bilmiyorum ben.
Bu açıklamada yerel rekabet duygusu, şampiyonluğa olan hasret iletişim diline yansıyor önce. Yöneticilerin mikrofonlar önünde ya da sosyal medya hesaplarındaki kullanımına yansıyor. Bu saha içine sirayet ediyor ve bu yıllardır böyle olurken hala aynı metotlarla nasıl farklı sonuç alma planlanıyor, ben buna anlam veremiyorum. Oyuncuları ve Mourinho'yu saha içinde bırakmak ve saha içine odaklamak lazım. Fenerbahçe yönetimi bence burada hata yapıyor.
Fenerbahçe'nin en iyi oynayan oyuncusu Dzeko ama iki golü kaçırıyor. Hı hı. Burada bir gözden kaçırdığımız bir nokta var. Hoca da şimdi El Nesri'yi alacak oyuna. Dzeko'yu da ikisini bir yapayım, bir de bir risk yapayım, bir de bu sefer orta sahadaki boşaltı yaptı. Tadic'in uyarısında, açıklamasında çok hassas bir konu var. Biz ikinci yarı özellikle takım olarak savunma görevlerimizi iyi yapamadık. Tutmamız gereken oyuncuları kaçırdık diyor. Yani evet, savunma hattına ve orta sahaya eleştiri var.
UEFA Avrupa Ligi'nde ilk mağlubiyetini alan Fenerbahçe, beş puanda kaldı. Sarı lacivertlilerin Brezilyalı futbolcusu Rodrigo Becao, A Z Alkmaar karşısında gördüğü sarı kartla cezalı duruma düştü. Tecrübeli savunma oyuncusu, Slavia Prag deplasmanında forma giyemeyecek. Öte yandan Fenerbahçe'de, beklenmeyen yenilgi sonrası, gözler transfer çalışmalarına çevrildi. Kanarya'da, Ocak ayında önemli vedaların yaşanması bekleniyor. Bu kapsamda, teknik direktör Jose Mourinho tam dokuz futbolcunun biletini kesti. Ara transfer döneminde ayrılması beklenen isimler şöyle: Samet Akaydın, Levent Mercan, Serdar Aziz, Rodrigo Becao, Bartu Elmas, Oğuz Aydın, Cengiz Ünder, Burak Kapacak ve Cenk Tosun. Diğer yandan, K K bölgelere takviye yapmak isteyen yönetim de, kiralanan isimlerle görüşmelere devam ediyor.
Bu isimlerin başında, Portekizli teknik adamın isteği doğrultusunda kiralanan Allan Saint-Maximin geliyor. Fenerbahçe, yıldız oyuncuyu sezon başında Suudi Arabistan ekibi Al Ahli'den kiralamıştı. Sarı lacivertliler, kiralama bedeli olarak dört taksit halinde sekiz milyon euro ödeyeceğini KAP'a bildirmişti. Fransız basını, tecrübeli futbolcunun geleceğiyle ilgili sıcak gelişmeyi duyurdu. Habere göre Mourinho, Allan Saint-Maximin'i gelecek sezonda kadrosunda görmek istiyor. Fenerbahçe, Suudi Arabistan ekibiyle görüşmelerini sürdürüyor. Fransız yıldızın, Al Ahli kulübüyle olan sözleşmesi, iki bin yirmi altı yılı Haziran ayında sona eriyor. Bu sezon sarı lacivertli formayla on beş maça çıkan yıldız oyuncu, iki gol ve üç asistlik performans sergiledi. Fenerbahçe'de, A Z Alkmaar yenilgisinin ardından flash gelişmeler yaşanıyor. Sarı lacivertlilerde moraller oldukça bozuldu. Ancak, tecrübeli futbolcu Dusan Tadic'in, karşılaşmasının ardından Hollanda basınına yaptığı çarpıcı açıklamaları, taraftarı üzdü. Fenerbahçe ile olan sözleşmesi sezon sonunda bitecek olan otuz beş yaşındaki Tadic'in, ayrılık sinyali verdiği belirtildi. Amsterdam'a dönme isteğini gizlemediği aktarılan Sırp Yıldız'ın, bunu ne zaman yapacağını ise henüz söylemeye cesaret edemediği ifade edildi. Tadic, Ajax'a ne zaman döneceğim bilmiyorum, Ajax benim aşkım, bunu herkes biliyor. Ancak geleceğin neler getireceğini bilmiyorum. Açlık bir futbolcunun kariyeri için belirleyicidir ve hala o duyguyu taşıyorum, kendimi iyi hissediyorum ve formda hissettiğim sürece de kupalar için yarışmak istiyorum. Ajax'ta Alex Kroes ve Francesco Farioli hakkında iyi şeyler duyuyorum dedi. Süper Lig'de şampiyonluk hasretini sonlandırmak isteyen Fenerbahçe, geçtiğimiz hafta kritik Trabzonspor virajını kayıpsız dönmeyi başardı. Sezon başında kadrosuna önemli yıldızları katan yönetim, devre arasında da aynı doğrultuda teknik direktör Jose Mourinho'nun istediği yıldız isimlere yönelecek. Milli Yıldız Ferdi Kadıoğlu'nun, sezon başında İngiliz ekibi Brighton'a transferi ve Jayden Oosterwolde'nin de ciddi sakatlığı sonrası transferde öncelik sol bek bölgesine verildi. Filip Kostic'i sol önde kullanmak isteyen tecrübeli teknik adam, sol bek bölgesine ise eski öğrencisini transfer etmek için yönetime raporunu verdi. Sarı lacivertli yönetim de, Tottenham'ın İspanyol yıldızı Sergio Reguilon için harekete geçti. Mourinho, İngiliz ekibinde forma şansı bulmakta zorlanan Reguilon ile bizzat temas kurarken, oyuncuyu Fenerbahçe'ye gelmeye ikna etti. Galatasaray-Tottenham maçını fırsat olarak gören Fenerbahçe, İngiliz ekibinin yöneticileriyle İspanyol futbolcu için bir araya geldi. Tottenham tecrübeli oyuncuyu, Ocak ayında satın alma opsiyonuyla kiralamaya sıcak bakarken, iki kulüp arasında görüşmeler devam ediyor. Sergio Reguilon, bu sezon sadece İngiltere Lig Kupası üçüncü turunda oynanan Coventry maçının kadrosunda yer almış ve o maçta da forma giyememişti. Tottenham, kadrosunda düşünmediği Reguilon'u, geçtiğimiz sezonun ikinci yarısında da Brentford'a kiralamıştı. yirmi yedi yaşındaki İspanyol futbolcunun sözleşmesi, Haziran iki bin yirmi beşte sona eriyor.
Sergio Reguilon'un güncel piyasa değeri on iki milyon euro olarak gösteriliyor. Kariyerinde Sevilla, Real Madrid, Atletico Madrid, Manchester United gibi önemli takımların formasını giyen başarılı sol bek, İspanya milli takımında da altı maçta görev aldı. Sezona şampiyonluk parolasıyla başlayan Fenerbahçe'de, dünyaca ünlü teknik direktör Jose Mourinho takımın başına getirilmiş ve iki artı bir yıllık sözleşme imzalanmıştı. Şimdiye kadar oynattığı futbolla eleştiri oklarının hedefi olan Mourinho, üç iki kazanılan Trabzonspor karşılaşmasındaki sevinci ve maç sonrası yaptığı açıklamalarla dünyada gündem oldu. İngiliz basınında altmış bir yaşındaki teknik direktörle ilgili çarpıcı bir değerlendirme yapıldı. Haberde, bir zamanlar çok ilgi çeken o karizmatik menajeri yeniden görmek istiyoruz. Mourinho, başarılarından çok tartışmalarıyla gürültü çıkarıyor. Bir zamanların yıldız teknik direktörünün, kendine özgü bir karakterden, her şeyi ve herkesi acımasızca eleştiren birine dönüşmesi üzücü. Portekizli ünlü teknik adamın, yeniden ortaya çıkmasını arzulasak da, ne yazık ki bunun olacağı görülmüyor. Mourinho'nun geçmişi göz önüne alındığında, belki de hissettiği gerçek hayal kırıklığı, kendi kariyerinin kötüleşmesidir. Chelsea, Real Madrid, Inter ve Manchester United ile büyük başarılar kazanan bir teknik direktör. Şu anda yükselişte değil. Şu anda yaptığı pek iş yok ve geçmişte kazandığı başarılar sayesinde ilgi görüyor. Trabzonspor'u üç iki mağlup ettikten sonra, sisteme öfkelenmesi ve iki penaltı verilmesine sinirlenmesi, aslında çalıştığı insanlara ve bulunduğu ülkeye karşı düşündürücüdür. Mourinho'nun, son yirmi yılda futboldaki varlığı, temelde geliştirici ve aydınlatıcı olmuştur. Ancak öyle bir nokta geliyor ki, dönüp bunun azalan bir güç olduğunu söylememiz gerekiyor. Çok gürültü çıkarmaya başladı. Belki de, Türk futbolunda kendini önemli göstermek için, bu tür bir gürültü yapması gerektiğini düşünüyor. İngiltere'ye geri dönmeyi çok isterdi ve belki de, bu öfke, bir kaçış planının parçası. Daha iyiye gittiğinden emin değiliz. Aslında daha da kötüye gidiyor. Şimdiki Mourinho, başarıdan çok, gürültüye ve kötü koku bırakmaya önem veriyor ifadelerine yer verildi.